Ve gerekçeyle olursa olsun herhangi bir etnik kıyıma, kültürel kıyıma, ki kültürel kıyımlar da yaşandı, camiler, kiliseler, türbeler, manastırlar bombalanarak, o kültürel kıyıma karşı da hepimizin insanlığın vicdanını ayağa kaldırma vaktidir. Biraz önce değerli dini liderler, öncüler her biri barış çağrısında bulundu. Gelin hep beraber İstanbul'dan bu çağrıyı ebedi, kadimden gelen ebediyete kadar yürüyecek bir çağrı olarak bütün dünyaya seslenelim. Hep beraber bu güzel ülkeyi, bu güzel şehri çok kültürlü ve çok mezhepli, çok dinli karakteriyle koruyup güzel örnekler teşkil edelim. Biraz önce Diyanet İşleri Başkanımızın ifade ettiği gibi Avrupa'da aynen Musevilerin gettoları gibi bugün eğer Müslümanlar neredeyse gettolaştırılmaya sevk ediliyorsa, havaalanlarında Muhammed ismi görüldüğünde potansiyel suçlu gibi muamele görülüyorsa, Çin'de Müslüman olduğunuzda oruç tutmanız yasaklanıyorsa ve birçok şey bu arada, bu dönemde bu şekilde olaylar yaşanıyorsa, dünyada herkesin dönüp sadece İslam dünyasındaki aşırılıklara dikkat çekmesi de bir tür adaletsizliktir. İslam dünyasında biz bu aşırılıklarla mücadele edeceğiz. Ama bütün dünyadaki aşırılıklara karşı mücadele etme iradesini de muhataplarımızda görmek istiyoruz. Şunu da ifade edeyim. Son günlerde yine çıkan haberler nazarında. Güney sınırımızda, Suriye sınırımızda ve Irak sınırımızda. Hem oradaki insanlık dramlarının bitmesi için mültecileri, oradan gelen kardeşlerimizi en iyi şartlarda karşılamaya devam edeceğiz. Ama çok güçlü bir siyasi iradeyle, eğer Türkiye'nin sınır güvenliğine bir halel gelecek olursa, eğer Türkiye kendisini bu huzur bahçesinin tehdit edildiğini kanaatine varacak olursa, her türlü ihtimale karşı da hazırlıklıdır ve bu hazırlık konusunda da gerekli çalışmaların hepsi yapılmıştır. Kimse etraftaki ateşin Türkiye sıçrayacağı konusunda bir kaygı içinde olmamalıdır. Hükümet olarak da şimdi koalisyon çalışmaları içinde evet geçici nitelikte bir görev yürüttüğümüzü düşünenler olabilir. Ama bir saniye dahi bu görevi yürütüyorsak, ülkemizin bir dakikasına mal olacak bir gelişme karşısında da dahi sessiz kalmaz, gerekli her türlü tedbiri alırız. Devlet kurumları da bu tedbirlerin gereğini yapar. Hiç kimse Türkiye'nin bekasından, huzurundan daha üstün ve âli değildir. Bu açıdan da şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, milletimizin bir bütün olarak, diğer emniyet görevlilerimizin ve bütün devlet kurumlarımızın Türkiye'deki bu huzur ortamının devamı için her an ayakta, her an müteyakkız bir şekilde olduğu da bilinmelidir ve bu konuda da hiçbir ihmale mahal bırakılmayacaktır. Sınır boylarımızın ve ötesinin güvenliği için oradan gelebilecek riskleri azaltmak için alınması gereken tedbirler alırız. Bu kadim geleneğimizin Bütün Orta Doğu'da barış içinde devamı noktasında da diplomatik temaslarımızı, çabalarımızı sürdüreceğiz. İkinci bir hususunda altını çizmek istiyorum. Dini, kültürel, mezhebi, etnik çoğulculuk ve kültür ve barış hepimizin koruyacağı bir husustur. Bu 16. yüzyıl Osmanlısı içinde, 9. 10. yüzyıl Bağdat'ı içinde geçerliydi. Şimdi ise hem bu kadim gelenekten hareket ederek hem de modern, çağdaş siyaset anlayışının ve vatandaşlık bilincinin bir sonucu olarak şunu altını da çizmek isterim ki Türkiye'de vatandaşlar, bu toprakta aynı kaderi paylaşan bütün insanlar hangi mezhebe, dine, etnisiteye mensup olurlarsa olsunlar eşit vatandaşlık haklarına sahiptirler ve kimse kimseye göre ayrıcalıklı ya da ayrımcılığa tabi kılıcı bir noktada değildir. Bütün vatandaşlarımız çağdaş devlet geleneğinin, modern devlet anlayışımızın içinde eşit vatandaşlar olarak dinlerini ve gereklerini yerine getirirler, kültürlerini, dillerini, örflerini yaşarlar. Bu anlamda da 7 Haziran seçimleriyle birlikte bu yeni ortaya çıkan siyasi tablo çerçevesinde de bütün dini gruplara mensup vatandaşlarımızın kendilerini huzur içinde, güvenlik içinde hissetmelerini diliyorum. Son 12-13 yıl içinde AK Parti hükümetleri döneminde dini özgürlük alanlarının ne kadar genişlediği herkesin malumudur. Ben Suriye'de olaylar olduğunda burada masa etrafındaki bütün dini cemaatlerimizi Dışişleri Bakanı olarak tek tek ziyaret etmiş, onlara da herhangi bir dindaşınız bir yerde sıkıntıyla karşılaşmışsa onları Türkiye'de ağırlamak ya da onlara yardımcı olmak bizim görevimizdir demiştim. İşte yine bu bilinç ve yaklaşım ile 12 yıl içinde bu alanda büyük reformlara imza attık. Dini vakıfların mallarının tescili konusunda devrim mahiyetinde herhalde 10-12 yıl önce böyle bir masada konuşulsa muhtemelen bütün buradaki dini liderlerin bizden talep edeceği bir husustu. Şu ana kadar 1029 taşınmaz cemaat vakıflarına tescil edildi. 21 taşınmaz malın da bedelleri ödendi. Mor Gabriel Kilisesi ile ilgili aldığımız tedbirlerle uzun zamandır bekleyen bir konunun nasıl çözüldüğünü herkes bilir. Ayrıca camilerimizi, külliyelerimizi, kervansaraylarımızı nasıl restore ediyorsak, Hristiyan geleneğine, Musevi geleneğine sahip dini mekanları da restore ediyoruz. Edirne Büyük Sinagog'dan Hatay İskenderun Süryani Katolik Kilisesi'ne, Diyarbakır Sur Ermeni Protestan Kilisesi'nden Çanakkale Gökçeada Aya Marina Rum Ortodoks Kilisesi'ne, Balıkesir Ayvalık Cunda Adası Taksiyarhis Kilisesi'nden İstanbul Edirne Kapı Aya Yorgi Kilisesi'ne kadar değişik yerlerde, dini mekanlarda restorasyon çalışmaları yaptık. Çünkü bunlar bizim için, bizim kültürel geleneğimizin parçalarıdır.